İbn Teymiye'yi aslında gönüllerde bugüne kadar taşıyan şey Minhacü's Sünne isimli kitabıdır. Tam anlamıyla Nedvi'den özetleyerek söylüyor. Ebu'l Hasan el-Nedvi rahmetullahi aleyhin e, ifadelerini kullanıyorum. Çok e, özet olarak ifade edeyim. Şiilerden biri Minhacül Kerame ve Ma'rifetül İmame isimli bir kitap yazmış. Bu kitabın özeti şu: Ali'den önceki halifeler hırsızdırlar, haksızdırlar, gaspçıdırlar. Ashab-ı kiramın ehli beyti sadece Müslümandır, dindendir, gerisi değildir. Yani yüz yirmi bine yakın sahabeyi siliyor. Kitabın özelliği bu. İlk üç halife katli vacip insanlardır. Bakma böyle durdular. Ve ashab-ı kirama sövmek caizdir. Biz kiram diyoruz tabii. O, o as, peygamberin adamlarına diyor. Bunu yazdı. Bu kitap Şam'a ulaştı. Şam'a ulaşınca Nedvi'nin tespitlerini söylüyorum. Nedvi'nin kanaatini söylüyorum. Bu adama cevap verilmemesi halinde ehli sünnet denen kitlenin en fazla elli yıl sonra yok olacağına karar verilmiş. Ama kitap güçlü bir kitap. Dört ciltlik dev bir kitap. Adam susturmuş. Ebu Bekir, Ömer, Osman gitmiş, dinden gitmiş. Bu ne demek biliyor musunuz? Aynı zamanda Ebu Hureyre'den, Enes İbni Malik'ten itibaren de bir sürü sahabi gittiği için Buhari de gitmiş. Müslim de gitmiş. Dolayısıyla din gidiyor elli sene sonra. İbn-i Teymiye'yi hem hapse atmışlar, hem de bu kitabı götürüp buna Allah rızası için cevap versene demişler. Çünkü kuyumcu o. İbn-i Teymiye altı ayda aynı kitabın hacmi kadar Minhacü Sünne en-Nebeviyye diye meşhur kitabını yazmış. Bu kitap arkadaşlar, ashab kimdir? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ehli beyti kimdir? Hulefâ-i Raşidin kimdir? Ebu Bekir'i, Ömer'i, Osman, Ali'yi niye seviyoruz? Ümmeti Muhammed ashab-ı kirama karşı hangi tavırlar takınmalıdır konusunda kendinden önceki ve kendinden sonraki bütün kaynakların sultanı haline gelmiş. O günden sonra İbn Teymiye'nin düşmanları bile bu büyük iyiliğine karşı ya da Allah'ın ona bu kudreti lütfetmesine karşı teslim olmuşlar. Ama İbn Teymiye öldükten sonra bu iş anlaşılmış. Hapishanede şehit olmuş çünkü.
Arkadaşlar, Minhacü Sünne üzerinde durmayı düşünüyordum. Ee, İnşallah onun için müstakil bir e, Minhacü Sünne'yi tanıyan, orada kullandığı kavramlar, yani sataşma sanatı diye bir sanat üretmiş orada. Kendi kendine. Arapçayı dehşet bir şekilde kullanıyor. Yani mesela e, orada Şia'nın e, Hazreti Ali'yi göklere çıkarırken bu işi daha önce yapan Hristiyanlardan öğrendiler diyor. Ve bunu ispat ediyor. Yani Hristiyanlar nasıl İsa Aleyhisselam'ı yerli yersiz yücelttiler? Yani genel olarak söylüyor bunu. Cümle, cümlelerinde de var zaten. Hristiyanlık bu yola nasıl düştü? Şeytan onlara nasıl İsa Aleyhisselam'ı ilahlaştırdı? Aynı taktikleri Hazreti Ali için nasıl kullandıklarını anlatıyor. Ve Şiilerin de bir kısmının insafa gelmesine sebep olmuş. Ama arkadaşlar bir şeyi anlatmadan geçsem haksızlık olur. Bu kitap çok kötü yankı bulmuş Şiilerde. Bir arkadaşım İran'da uzun zaman bir şirketinden dolayı kaldı. İlim çevrelerinde filan oturdu. Dedi bir enteresan bir şeyle karşılaştım dedi. Şiiler adak yapacakları zaman işte oğlum askerden gelirse filan. İşte biz ne diyoruz mesela? Koç keseceğim. Onlar derlermiş ya Rabbi filan işim olursa iki tane Minhacü Sünne alıp yakacağım senin rızan için derlermiş. Yani böyle bir esprisi de var bunun. Ne kadar doğru olduğunu bilmiyorum. Böyle kitaplarda görmedim bunu ama e, kitabı görünce iki tane yakmakla da bitmeyeceği anlaşılıyor. Yani iki tane de yakma, on tane de yaksan bitmez. Çünkü müessir bir kitap. Allah rahmet eylesin.